Zaman zaman bunu yaptı Beşiktaş'ta. Özellikle Ndidi. Abdullah. Boli'nin bir sakatlığı var. Şimdi oyunu durdurdu hakem. Yohan Boli
Her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı.
yavaş yavaş ayağa kalkacak.
Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, bu Beşiktaş'ım.
İşte pozisyon.
Ray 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 ray. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayına gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Rıdvan. Salih.
Kartal Pençesi, Beşiktaş Edit, hepiniz hoş geldiniz.
Top kaybı. Abdülkadir buluştu topla şimdi Abdülkadir.
Yayını beğenmeyi unutmayalım beyler.
Bir Antalya Sporlu yerde kaldı topsuz alanda Şariç.
Beyler narin ve hassas parmaklarınızla şu bayına, yayına basın.
Ayağa kalkabilmiş değil. Abdülkadir'den pas Bünyamin'e. Tekrar Abdülkadir bekletmeden ortayı yaptı arka direğe doğru. Pala gelmeden Gökhan dokundu.
Sen beni...
İkinci pozisyon.
Aferin lan Gökhan. Aferin lan Gökhan.
Paulista araya girdi. Cengiz aldı topu ayağına. Şariç hala yerde. Şimdi oyun durdu bir kez daha.
Ne oldu hocam? Hocam her otoboka faul çalma ya. Her otoboka faul çalma hocam ya. Ee, yok. Maalesef. Lay lay lay.
Ve ilk yarı bitti.
Arkadaşlar evet an itibariyle ilk yarı bitmiş durumda.
Hesap nokta Antalyaspor sıfır.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim bu maç üzerinde.
Beşiktaş.
Genel bir yorum yapmak istiyorum. Umut hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Emre yazmışsın yazdıklarım gözükmüyor diye. Vallahi yazdıklarını göremiyorum ben ya. Ekrana düşmüyor senin yazdıkların. Arkadaşlar ilk yarı değerlendirmesi yapacağım. İlk yarı değerlendirmesiyle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani evimizdeki maçı kaybettikten sonra bu maçın kazanmanın ne bir önemi var diye yorum yapmak istemiyorum ama çok benim için şu anda bu maçın çok bir anlamı kalmadığını söyleyebilirim. Evinde Fenerbahçe gibi bir takıma yenildikten sonra iki sıfırdan geriye düştükten sonra Antalyaspor deplasmanında iki sıfırlık galipsin ve şu maçın dört beş olma ihtimali çok daha mümkündü. Lakin dört ve beş farklı e, galibiyeti de yakalayamadık. Şu an ikinci yarıda ben tekrar Beşiktaş'tan gol bekliyorum. Ama yani dediğin gibi çok bir anlamı önemi kalmıyor. Sonuç itibariyle sen evinde Fenerbahçe'ye kaybettikten sonra e, çok bir anlam ifade etmiyor. Şöyle puan durumunu ben ekrana getirmek istiyorum. Canlı puan durumunu ekrana getirmek istiyorum ki Beşiktaş'ın son e, durumda Ne yapacağını, yani nerelere geleceğini, ihtimalleri vesaire bunları hesaplamak istiyorum. Çünkü bunlar önemli. Sonuçta evet Fenerbahçe'ye kaybettik vesaire vesaire. Lakin bir puan hesaplaması yapmak güzel olur. Sonuçta e, olabilirler, ihtimaller dahilinde bazı şeyler var. Hani belki buradan şampiyonluğu yakalayamayabilirsin ama hani olsa olsa en fazla ne olabilir? Şampiyonlar Ligi'ne elemeye yoldan katılma ihtimalini yakalamaya çalışabilirsin. O da çok zor bir ihtimal tabii. Orası ayrı bir konu ama yine de biz velet haline amin diyelim, varsayımlar üzerinden hesaplayalım. Şu an itibariyle on ikinci e, maçı oynadığımız maç sayısı on iki, yirmi puana ulaşmış durumdayız. Galatasaray ile aramızdaki puan farkı dokuz puana kadar düşmüş durumda. Lakin Galatasaray'ın bir maçı eksik. E, Gaziantep bizim altımızda şu an on dokuz puanla altıncı sıraya kadar. Gerçi yedinci sıradaydık maçtan önce de. Şu an itibariyle altıncı sıraya kadar yükselmiş durumdayız ve önümüzde Göztepe var yirmi puanlı, Samsunspor var yirmi puanlı, Beşiktaş'ta yirmi puan. Bu üç takım arasında Göztepe inşallah berabere biter. Samsunspor'da şu an maçı eksik, beraberlikle olmuş olsa bile Göztepe'nin üstüne çıkar. Ee, inşallah Samsun'da Göztepe bunların maçları da berabere biter. Trabzonspor'un e, zaten bugün yendiler. Aralarındaki puan farkı beş. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim hani. Şu Galatasaray ihtimalini bir göz ardı ettiğimiz zaman, arkaya yani bıraktığımız zaman göz ardı edersek Galatasaray'ı buradan on iki puan yapar. üç puan daha alsa oynayacağı maçlarda on iki puanlık bir maçı da yaka-, e, puan farkını kapatmak çok zor ama hani Fenerbahçe'yi bir tık yakalayabilir miyiz? Orasını düşünüyorum. Yani zor gözükse de olası puan kayıplarında mümkün olabilir. Ama tabii bu takımlar bu kadar puan kaybeder mi? Orası da ayrı bir konu. Hani buradan kimseye hayal satmak istemiyorum ama hani bari bir ikinciliğe, bir üçüncülüğe buralara yerleşmemiz lazım. Bu futbolla olur mu? Şu an Antalyaspor karşısında oynamış olduğumuz futbol göze hoş geliyor. Evet, iyi bir performans sergiliyoruz. E, lakin zorlu takımlara karşı da biraz böyle bu vitesi artırırsak aslında kırmızı kart gördüğümüz pozisyona kadar, Fenerbahçe maçı üzerinde söylüyorum. Kırmızı kart gördüğümüz pozisyona kadar e, iyi oynamıştık o maçta da. Bu maçta da fena başlamadık. dört beş olacak e, bir skor var elimizde. Bu skorla beraber Beşiktaş farkı, yani oyununu oturtur mu? Devre arası transfer döneminde de takviyelerle daha iyi Beşiktaş izler miyiz? Olabilir. Oyun olarak beğendiniz mi? Ben sizin görüşünüzü merak ediyorum. Hepiniz yazsın abi chat'e. Hepiniz yazın. Hepinizinkini teker teker okuyacağım. Bu arada Emre senin yazdığını e, gelmiyor ekrana. Sebebini bilmiyorum ama ona bir ara bakalım. Olmadı telefondan yazabilirsin.
Cumhur demiş ki Salih kimdir tam olarak, ne işe yarar, çıldıracağım demişsin. Mesela bu konuyla alakalı biz de söyledik. Hani dedik ki yani Salih'i neden alıyor? Salih'i niye oyuna dahil ediyorsun? Senin elinde Kartal Kayra gibi değerleri olan bir futbolcun var. Demir Ege gibi bir futbolcun var. Yaşı gelmiş geçmiş. Yani birebir pozisyonda atamıyor. Zayıf kalıyor, yavaş kalıyor. Ya ama bu ısrarını ben anlam, anlam veremiyorum ya. Sergen Yalçın'ın eleştirilecek çok noktası var ama hadi bu maçta özelinde zor. Orhan demiş şampiyon olma ihtimali var. Öyle bir ihtimal yok Orhan, onu unut. Bugün yenileceğiz diyen arkadaşlar ne yapıyorlar? Kimseyi yakalayamayız demişler. Ee, Hakan Aslan Cengiz bayağı hareketli, iş var demiş. Cengiz evet hareketli. İşte mesela şeyi eleştirmiştik ya Fenerbahçe maçında Cengiz Ünder'i oyundan çıkaran Sergen Yalçın'a şunu söylemiştik. Dedik ki hani niye Cengiz Ünder'i çıkardın? Václav Çerny'yi keşke çıkarsı, çıkarsaydın diye. O zaman eleştiride bulmuştuk ya. İşte sebebi buydu. Yani Cengiz'in hareketliliğini yakalamamız lazım. Yani onu kullanmamız gerekiyordu. Onu yapamadık. Zaten bu futbolu oynuyoruz. Ne zamandır kişisel hatalardan maç kaybettik. Maç başlamadan önce dedim dört atacağız diye siz beraberlik iyi diyordunuz. Yazıklar olsun Sergen'i yok sayanlara demiş. Abi Cengiz, El Bilal, Çerni çok iyi üçlü demiş. Güzel üçlü. Ama Çerni'nin ben bir tık daha hızlı olmasını isterim, açık söyleyeyim yani. Salih çok top kaybı yaptı. Orta saha Demir Ege falan yok mu? Salih'i kimse beğenmiyor. Bak C, e, C X E, M Ö de yazmış. Ben oyun olarak çok beğendim ama Salih yerine Demir Ege e, Kartal olmalı demiş. E, ben beğendim. Uyum sorunları olsa da fena değildi takım demiş. Takım oturmuş gibi demiş. Bak işte onu soruyorum. Şimdi isimlere takılmayın. Tamam Salih'i biz de beğenmedik. Ben de beğenmedim. Bir başkası da beğenmedi. O da beğenmedi. Bu da beğenmedi. Salih üzerinde soruyorum. Takımın oyununu beğendiniz mi? Tamam. Ligin her ne kadar geri sıralarında bulunan bir Antalyaspor olmuş olsa da, arka sıralarında bulunan bir Antalyaspor olmuş olsa da şöyle ekrandan göstereyim ee, sizlere puan durumunu. Karapınar Medya hoş geldin. Ligin on ikinci sırasında bulunan bir Antalyaspor olmuş olsa da her ne kadar kötü performans sergiliyor olsa ol, olmuş olsalar da sonuç itibariyle e, bizde oyunumuzda bir iyileşme var. Bu oyunumuzdaki iyileşme fena bir şey değil. E, güze, göze hoş gelen bir futbol oynuyoruz. Ama hani önemli olan şey bunu büyük takımlara karşı da oynayabilmek ki Fener'e karşı da Orkun Kökçü'nün kırmızı kart gördüğü pozisyona kadar da oynadık. Bu takım iş yapar diye düşünmeye başladım açık söyleyeyim. Hoş geldin. Takım oturmaya başlamış ama ta- pas hataları çok, onların da düzelmesi lazım. Rakip takımın pas hataları da çok fazla. Salih'in de çok fazla. Abi bana Cemo de, ben Filtre T V'de mahlas değiştirdim. Bu arada selam olsun Cem, hoş geldin. Cemo hoş geldin. Güzel insan.
Ee, Demir Ege ağır, Salih daha doğru demiş. Ben aynı görüşte değilim Serafettin. Eğer Şerafettin eğer Demir Ege ağırsa yerine ondan daha hızlı oynayacağımız bir Kartal Kayrağı var. Oyunu, onu oyuna atabilirsin. Ee, Salih ve Demir Ege arasında bir kıyaslama yaparsan Demir Ege Salih'e göre yavaş kalabilir ama Salih'in de çok hızlı olduğunu söyleyemeyiz yani. O yüzden ee, Sergen e, o kadar puan kaybetti ki Beşiktaş'ın şampiyonluk hayalleriyle oynadı demiş. Ben oyuncuya iyi diyecek hale geldik. Ben oyuna da iyi diyecek hale geldik. Ne diyeyim Selim abi demiş. Haklılık payım var. Ne diyelim? Pas hataları düzelir, ara transferlerde yeni oyuncular gel- gelince bence demiş Murat Akar. Sinan Arslan demiş ki zemin çok kötü, bu oyun için bu oyun maç için yeterli demiş. Karapınar Medya Abraham koşup top alabiliyormuş. Bak isteyince oluyormuş. Karapınar Medya'nın böyle bir yorumu var. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, Abraham'ın zaten ileride basması vesaire onunla alakalı herhangi bir sıkıntı yoktu. Abraham'ın skor bulmayla alakalı problemleri vardı ve bunu da bir nebze olsun aşmış gözüküyor. Göze hoş gelen bir oyunu ortaya koymaya başladı. İnşallah ama inşallah daha iyi bir performans sergiler, eleştirilerin üzerine geçer ve günün sonunda biz şunu söyleriz ki helal olsun, Tammy Abraham bambaşka bir seviyeye evrildi. Onur hoş geldin. Kartal fizik olarak zayıf demiş. Ama şöyle bir şey var, ben onu söyleyeyim sana. Kartal'ın Bodo Glimt'teki Patrick Berg gibi bir tarzı var, bir stili var. Ben böyle kısa boylu ama oyunu domine eden ters ayaklı bir örnek olacak şimdi söyleyeyim ama Emre Belözoğlu gibi düşün mesela. Emre Belözoğlu da kısa boyluydu ama orta alanda kıpır kıpırdı. Ben orta alanda kıpır kıpır olan e, topçuları da çok fazla seviyorum, açık söyleyeyim. Demir Ege biraz yavaş kalıyor. O yüzden hani bir Kartal Kayra olabilir. Ha Demir Ege de Salih'in yerine girse ona da okeyiz. Ona da bir şey demeyiz ama şu oyunda Salih'in yerine kimi koyarsan koy. Sakat Necip'i bile koysan Salih'in yerine Salih'ten daha iyi performans sergiler. Salih ilk golde pres yapıp topu alan kişidir nokta demiş. E, defansa çarpmasa kaleci alacaktı topu. E, <laughs> Selim demiş Özgür yayında yok, maçı kazanırız o zaman demiş Hıdır. <laughs> Doğru bir tespit. E yani aynen öyle. Totosu yere yakın olandan korkacaksın. Fizik zayıf, Demir Ege'nin de beli dönmüyor. Bak işte çok güzel bir yorum. Kim yazmış onu? Bir dakika. Bir dakika. Emin yazmış. Kartal fizik zayıf, Demir Ege beli dönmüyor. Mesela en büyük sıkıntılarımızdan bizim mesela birisi bu. Arası yok. Mesela bunların arası olarak belki hoca Salih'i tercih etti ama Salih de çok uzun süredir oynamıyor. Yani ilk bu maça on bire yazıyorsun. Yani bu yıllardır top oynamayan Necip'i geçtiğimiz haftalarda ilk on birde oynamış olduğu bir maç vardı. Oraya yazmıştı. Orada da çok kötü performans sergilemişti. Hangi maçta hatırlamıyorum ama hatırlayan varsa yazın. O zaman da hemen ikinci yarının başında Necip'i oyundan çıkarmıştı. Şu anda aynı bir şeyi görebilir miyiz? Belki görebiliriz.
Karapınar Medya demiş ki Kartal, Ndidi, Demirege, Orkun yerine düşünmüşler. Maç önünde de daha hazır değil dediler. Maç içinde oyunu alıp bakacaklarmış e, demiş. İnşallah ben maç içerisinde maç yani ikinci yarının böyle altmışlarda falan bir Kartal'ı görmek istiyorum. Hani Ndidi'ye şey Demir Ege'ye bir şey diyemem. E, hangisi girerse girsin. Demir Ege de girsin, Kartal da girsin, kim girerse girsin. Bunlardan ziyade benim en çok görmek istediğim kim biliyor musunuz? Bak bir numara Kartal Kayra. iki numara kim? Yazın chat'e, tahmin edin kim? Ee, en doğru Ege demiş. Aysel ne yazmış? Aysel'e e, Eagle Forever hoş geldin. Selamünaleyküm yayınlar. Geçen hafta hakemlere isyan etmen gerçekten haklıydın. Hala Masuaku yerine onun yarısı bile olmayan Rıdvan ve Jurasek'i almamızı aşamıyorum demişsin. E, yani Selim abi şunu adım kadar eminim ki Salih yerine şu an Kartal oynasaydı dört atmıştık. Çok haklısın. İnanılmaz haklısın bak. Kartal'ın derin e, pası çok. Kartal'ın derin pası yok. Free kick var. Demir Ege'nin derin pası kilit var. Musrati'den daha iyi Demir Ege ama demiş. Kim yazmış? İlk bilen Emin. Devrim, Devrim, Jota, Jota ya da Taylan. Hayır. Taylan değil. Hayır. Devrim, Devrim. Devrim. Benim ilk görmek istediğim futbolcu şu an itibariyle Devrim. Ama yani orada da Bilal Toure fena performans çıkartmadı, açık söyleyeyim. O yüzden hani skoru zaten üçe taşıdığın zaman mesela oyunun skoru şeyi atabilirsin. Devrimi mesela atabilirsin. Jota'yı da atabilirsin. İkisini de görmesi, yani girmesini görmek isteriz ama ikisi birlikte de olmayacağı için bir devrimi görmek isterim be. Hani bir devrim olsun orada. Bir devrim olsa bize çok ciddi anlamda katkı sağlar. Ve aynı zamanda da e, Kartal'ı, devrim ve Kartal değişikliğini görmek isterim. İkisine. Cengiz ve Gökhan çok uyumlu oynuyor. Nazar değmesin. Çok güzel tespit bu arada Emin'den tekrar. Ee, Ramazan Çavuş Jota demiş. Demir Ege'nin olmadık yerdeki pas hataları ve sonrası yaptığı fauller güven vermiyor. Ben de aynı şeyden muzdaribim zaten. Aynı dertten muzdaribim. Keşke e, böyle bir şey yapmasa. Demir Ege'nin olmadık yerdeki pas hataları, onu okuduk. Demir Ege hem pozisyonları bilgisi hem de anahtar paslarıyla formayı hak ediyor demiş. Bak derin pasları konusunda kimse Demir Ege'ye bir şey söyleyemez. Lakin şöyle bir durum söz konusu. En büyük sıkıntı yaşadığımız konulardan bir tanesi Demir Ege ile alakalı. Yavaş futbolcu. Ayağından topu bazen ne zaman çıkartacağını idrak edemediği için bununla alakalı sıkıntı yaşıyoruz. Neden sıkıntı yaşıyoruz bununla alakalı? Çünkü çok rakip takım birden bastığı için ee, bu konuda yavaş kalıyor. Yavaş kaldığı için de ister istemez rakip top, topu alıyor. Ondan sonra atağa çıkıyor. Ve biz afallıyoruz orada, sonra geri de dönemiyor. Tuğba demiş maç nasıl? Maç güzel. Ee, bizim adımıza güzel. Abi ben senin yayına geldim Masuhi demiştim. Ee, Cemo yazmış. Masuhi demiştim. Maalesef haklı çıktığımı düşünüyorum. Lakin Masuhi ile de olmazdı. Geçmişe dayanarak konuşuyorum. Ee, güven verse çıkmazdı. B J K sol bekinden demiş. Bu konuda evet haklılık payım var. Giden futbolcu gitmiştir artık, söyleyecek bir şey yok yani. Yalvaracağız diye bir durum söz konusu değil. Beşiktaş'ta onun artık uyuşmamazlığı başlamıştı. Ama hani eğer Masuaku'dan da çıkıyorsan onun yerine de güzel bir futbolcu alman gerekiyor. Bu ne Rıdvan'dı ne de David Juresek'ti. Bu transfer döneminde biz bas bas bağırdık burada. Söyledik hocam Rıdvan da olmaz. Sakat almayın, o olmaz, bu olmaz. Almayın, David Jurasek de olmaz dedik. Olmadı ama günün sonunda ne yazık ki yine bizim söylediğimize geldik. Ee, bir tek Salih aksıyor demiş Ramazan'ın yazdığı. Evet, Ramazan Çavuş demiş ki bir tek Salih aksıyor. Aysel demiş Gökhan neden, Gökhan neden milli takıma alınmadı? Ee, ben Mert Müldür'ü keseceğini düşünüyorum ki zaten başka orijinal sağ bek yok milli takımda demiş. Ee, Aysel'in sorusuna cevap verir misiniz arkadaşlar? Gökhan neden milli takıma alınmadı? Bu soruya çok net ama herkesin bildiği bir cevap vermesini istiyorum lütfen. Niye yani? Gökhan'ın milli takıma alınmamasının sebebi ne? Neden yani? Neden? Neden olabilir? Gökhan milli takıma alınmıyor. Sebep? Why? Niye? Niye alınmıyor mesela? Hadi kim bilecek abi? Yazın abi chat'e. Gedson özledim demişler. Salih kalp görecek, o yüzden çıkması gerekiyor. Ha bak hemen nasıl bildiler. Bak Burak nasıl bildi? Burak bildi, Ahmet bildi, Orhan bildi, Emin bildi mi yok. Yani bak sen de kendin biliyorsun cevabını Aysel. Yani bu. Hah, Kartal oyuna giriyor. Çok güzel. on numara. on numara. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. İnşallah bu maçın skoru dört, beş, altı. Yok beş olmasın. beş Galatasaray özgü bir skor olsun. Onlar kadın futboluyla bize attıkları beşle övünsünler. Biz gerçek takımlarına attığımız beşle övünelim. beş atmayalım ama altı atalım. Ya da daha farklı bir skor elde edelim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Devre sonu.